Hasta bezi değiştirme. Bez değiştirme işlemine başlamadan önce temiz bir hasta alt bezi, eldivenler ve gerekli hijyen ürünlerini kolay ulaşabileceğiniz bir yere hazırlayın. Tüm malzemelerin elinizin altında olması işlemi daha rahat ve düzenli yapmanızı sağlar. Eldivenlerinizi giyin. Eldiven takmak hem hastayı enfeksiyonlardan korumaya yardımcı olur hem de sizin sağlığınız için önemli bir adımdır. Şimdi hastanın altındaki kirli bezi dikkatlice çıkarın. Bu işlemi yaparken hastanın pozisyonunu yavaş ve kontrollü bir şekilde değiştirin. Kirli bezi çıkardıktan sonra hemen bir atık torbasına koyun. Böylece ortamı temiz tutmuş olursunuz. Hijyen ürünlerini kullanarak hastanın genital ve anal bölgesini nazik bir şekilde temizleyin. Burada önemli olan temizleme işleminin sonunda cildin tamamen kuru olduğundan emin olmak. Böylece ciltte tahriş ve enfeksiyon riskini azaltmış olursunuz. Ardından temiz ve kuru olduğundan emin olduğunuz hastanın altına yeni bezi dikkatlice yerleştirin. Bez, hastanın bel ve kalça bölgesine tam oturacak şekilde konumlandırılmalıdır. Bezdeki yan bantları dikkatlice açarak her iki yandan eşit olacak şekilde sabitleyin. Bu sırada hastayı gerektiğinde nazikçe çevirin veya kaldırarak pozisyonunu düzeltin. Böylece bez hem rahat hem de güvenli bir şekilde yerine oturmuş olur. Son olarak bezin tam yerleşip yerleşmediğini kontrol edin ve hastanın konforunu sağladığınızdan emin olun. Eğer herhangi bir gerginlik veya sıkışıklık varsa bezi biraz gevşeterek ayarlayabilirsiniz. Eldivenlerinizi çıkarıp hemen atık torbasına koyun. Bu basit ama etkili adım hijyeni korumanıza yardımcı olur. Son olarak hastayla sakin bir şekilde iletişim kurarak bezi değiştirme işleminin tamamlandığını ona bildirin. Destekleyici ve rahatlayıcı bir dille konuşmak hasta için bu süreci çok daha olumlu bir deneyim haline getirir.